Dördüncüsü düzenlenen Acı Ot Festivali'ndeyiz şu an itibariyle. Bodrum'dayız efendim. TV48 izleyenlere. Yanımızda ünlü aşçılarımız var. Zekeriya Yıldırım, Cumhur Fışkıran, efendim Koray Kibar, İbrahim Serkaya. Anlatın lütfen neler yapıyorsunuz? Nedir ne değildir?
Bu sefer yaptığımız misafirlerimizle 4. Acı Ot Festivali. Bu festivalde misafirlerimize Bodrum yöresinin otları ile yapılan yemekler yapıyoruz. Bu yemeklerde işte yapıp halkımıza tanıtıyoruz. Şu anki yaptığımız şey Acı Ot Festivali'nin son dönemi. O yüzden bu soğuk hava yaptık, şey yapamıyoruz. Yılda sadece bu tarihlerde oluyor. Bu tarihlerde her zaman işte haftada 2 gün tüm şeylerimizi, misafirlerimize, konuklarımız oluyor. İstanbul'dan gazeteciler, lokallar. Bugün uçaklar kalkma çok yoğun olmadı. Ama normalinde çok yoğun geçen festival. Şu da bugün de çok iyi maşallah. İşte buranın yemeklerini yapıp bu otlarla yapılan kuzu, balık aşamasında yemekler yapıyoruz ve misafirlerimize sunuyoruz. Sizin söyle.
Harikasınız. Şu anda neler, ne yapıyorsunuz?
Kuzu otlu Şevketi Bostan yapıyoruz. Kuzu kaburgadan yağlı bir et. Şevketi Bostan kenker de olarak bilinir başka bir yerde. Kuzu etlerini önce haşlayıp soğan, sarımsakla daha sonra da haşladığımız kenkerle beraber birleştirip biraz daha beraber kaynatıp aynı seviyeye getirip sonra servis edeceğiz.
Bir daha söyleyin ismini lütfen.
Şevketi Bostan ya da kenker olarak.
Bilenler var, bilmeyenler var. Çünkü yöresel bir yemek tarzı.
Ot ve farklı yerlerde kenker olarak bilinir ama burada Şevketi Bostan olarak geçiyor.
Özelliği var mı herhangi bir vitamin açısından ve yani?
Çok yer altından çıkan, üstü yeşil olan, çok vitaminli ve her zaman bulunan bir şey değil, ot değil. Yani tüm otlar işte Mart, Nisan altında oluyor. Bu sürenin, bu mevsimin otu. Yani et kadar lezzetli bir ot.
Evet. Diğer aşçılarımızla da bir görüşebilir miyiz acaba? Efendim Cumhur Ustam, buyurun lütfen neler söyleyeceksiniz yaptığınız yemek hakkında?
Yani yöremizin en güzel yemeklerinden bir tanesi öncelikle. Yani etle otun çok çok keyifli bir uyumu ki bu yörede ot kültürü çok çok daha önde aslında. Ama biz biraz daha böyle etle daha da lezzetlendirip en değerli otlardan biri olan kenkeri, Şevketi Bostan'ı böyle keyifli bir şekilde sunuyoruz. Çok eski bir reçetedir ama çok keyifli, her zaman makbul gören bir yemektir. Keyifli bir şekilde sunacağız misafirlerimize. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Buyurun efendim, siz neler söylemek istersiniz? İbrahim Bey, İbrahim Ustam.
Evet, hoş geldiniz. Şimdi şeflerimizle beraber bir Bodrum yöresine ait bir yemek hazırlıyoruz. Yaklaşık 15-20 dakika sonra hazır olacak. Bu bölgeye ait bir ottan yapılıyor bu yemek. Çok bilinirliği var bu bölgede ama çoğu yerde bilinmiyor. Biz de öğretmek için elimizden geleni yapıyoruz. Kuzu etine çok yakışıyor Şevketi Bostan, namı değer kenger otu.
Nohutla kenger otu, namı değer Şevketi Bostan.
Ne otu efendim? Peki.
Biraz sonra hep beraber tadına bakacağız. Şimdiden afiyet olsun diyelim.
Çok teşekkür ederiz. Efendim sizlerden de biraz bilgi alalım lütfen. Koray Kibar, Sayın Ustam.
Öncelikle hoş geldiniz. Şef arkadaşlarımla beraber işte kuzulu Şevketi Bostan yapacağız. Önce soğanımızı, sarımsağımızı kavurduk. Sonra etimizi attık. Biraz kavurduktan sonra Şevketi Bostan'ı ve nohutumuzu ekledik. Kendi suyuyla bir 15-20 dakika pişmeye bırakacağız. Sonra ortaya çok güzel Bodrum'a özgü bir yemek çıkacak.
Bodrum'a özgü diyorsunuz. Şevketi Bostan. Diğer taraflarda yok mu? Nasıl yani? Bir dakika.
Yani çok yerde var ama asıl Bodrum'la biliniri ve şeyi Bodrum'a özgü bir ot olduğu için daha çok Bodrum'da ve bu mevsimlerde çok daha lezzetli oluyor.
Bodrumlulara duyurulur efendim. Bodrum'a özgü bir yemek Şevketi Bostan. Çok teşekkür ederiz. Bu katkılarınızdan dolayı ne zaman pişer?
Bir 15-20 dakikaya biz biraz vites yükseleceğiz. Daha harlı bir ocağa alıyoruz şu anda. Hemen biraz vites yükseltmemiz lazım.
Efendim sizden de alalım. Birkaç bir şey söyleyin lütfen. Acı Ot Festivali'ne dair ve sizlere dair. Pınar Seyli yanımızda şu an itibariyle.
Ben normalde müzisyenim. Sevgili şeflerimle beraber onların moderatörlüğünü yapmak için buradayım. Şerefle ve gururla buradayım. Onlarla beraber güzel yemekler yapıp yiyoruz. Bodrum'da yaşamanın büyük şansıyla diyoruz. Gerçekten inanılmaz sağlıklı otlardan neler yapılır, hangi yemekler üretilir, tüketilir onları öğreniyoruz hep beraber. Bu şekilde
Bodrum'da yaşamak bir ayrıcalık diyebilir miyiz?
fazlasıyla diyebiliriz. Bütün yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız ve diğer yabancı vatandaşlar dahil olmak üzere burada yaşamak isteyen o kadar çok insan var ki bizler gerçekten çok şanslıyız.
Türkiye'nin başka bir bölgesi, başka bir şehri, bambaşka bir ayrıcalığı var galiba, öyle değil mi?
Aynen, çok daha farklı bir yer. Sanki başka bir ülke. Aslında ülkemizden daha farklı, ayrı bir yerdeymiş gibi aslında Bodrum.
Aynı zamanda yemek kültürüyle de.
Yemeğiyle, mimarisiyle, dansıyla, müziğiyle, her şeyiyle çok ayrı bir yer bence.
Yaşantı tarzıyla.
Gerçekten çok şanslıyız. Bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Müzisyenim derken onu biraz açılım yapar mısınız lütfen?
Aslında hem eğitmenim, konservatuvarda öğretmenlik de yaptım. Bodrum'a gelince daha çok özel ve şahıs olarak çalışmaya başladım. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri de yapıyorum.
Cezaevine anaokulu yaptırdık benim koromla beraber. Bir önceki konserimizde özel öğrencilerimiz vardı. Onların mutfakları yoktu. Aşçılık bölümü okumalarına rağmen. Onlara mutfak yaptırdık. En son konserimizde de Türk Eğitim Vakfı'na güzel bir konser yaptık ve bağışladık. Bu şekilde müzik yapıyoruz bizler de buralarda. Çünkü çok duyarlı olan bir yerde yaşıyoruz ve müziği, sanatı çok seven, çok entel insanlarımızın bulunduğu bir yerdeyiz çok şükür. O yüzden hep beraber bir şeyler yapıp çorbada da tuzumuz olsun istiyoruz her zaman.
İnsanlara dokunuyorsunuz, harikasınız. Başarılarınızın devamını dilerim lütfen. Çok teşekkür ederiz.